Kediler hey canlarım be, gelin be, gelin buraya. Hey be, bana yol açıyorlar ya. Bunlar can kurban ya. Şunlara bak şunlara. Hanım ne varsa getir evden. Et met ne varsa. Köfte getir bunlara. Hey be, gelin mübarekler ya. Vallahi sıra sıra geliyor ya. Şunların görüntülerine bak ya. Ey mübarek, sizi seviyorum be. Vallahi billahi var ya. Gel canlarım benim, geçin aşağı. Aşağı geç. Aşağı geçin aşağı. Geçin aşağı. Bak nasıl laf dinliyor bak. Ey gidi kurban olayım be. Geçin aşağı. Aşağı geçin. Bak şunlara ya. Asker gibi gel buraya gel. Gel buraya. Vallahi ya. Köfteyle besleyeceğim bugün sizi. Gelin. Evet. Harika bir görüntü.